Evet arkadaşlar merhaba, yeni bir videoda daha beraberiz. Bugün okçuluk indirdim. Az önce biraz oynadım. Güzel bir oyun. 3D okçu. Altına yani yoruma yazarım ismini. Google Play'den indirdim. Zevkli bir oyun, 3D'li. İlkini oynayalım. Ya pek oynayamıyorum sana. Lan ibne niye böyle oynuyorsun falan yazmanıza gerek yok yani. Basıyorsunuz üzerine, o zaman oku çekiyor. İstediğiniz yönde fırlatıyorsunuz. Vay, ilk başta 9'u vurdum. İyi. Sonra hedef. Tak. Bu sefer de 9'u vurdum. Bir daha basıyorsunuz. Ekran üzerinize bastığınız zaman tutuyor. Uf, bu sefer onu vurdum. Böyle gözüktüğü zaman onu vuruyorsunuz arkadaşlar. Tam da noktadan vurmuş. Hop. Bir ondan daha vurdum. Uf, çok pis vuruyor. Bana arrow diyor. <laughs> Bir uf. Ne okçuymuşum ben de. Ben de bu cevher var mıydı? Evet arkadaşlar, böyle bir oyun. Geçiyoruz. İkinci bölümümüzü oynayalım. 3 bölüm oynayacağım, sonra videoyu bitireceğim. Bu oyunda zevkli, yani ok sevenler için çok zevkli bir oyun. Mesela ben kendi konuşuyorum, oku çok severim. Ve ondan vurdum. Evet. Bir tane daha. Hadi. Bir ondan daha vurdum. Uf, bir ondan daha vurdum. Allah benden ara falan olurmuş. Of, bir onda. <laughs> Arkadaşlar bir bölümde oynayalım. Videomuzu bitirelim. Arkadaşlar bunu da bakalım, bunu vurabilecek miyiz? Yukarıda puan var. O puanı vurarak geçmeye çalışıyorsunuz. 5 atış hakkınız var. Ve uf, bu sefer daha iyi mi vurdum? Tam, tam ortadan vurdum yani. Tam direkt ortadan vurdum. Yukarıda da açınız yok. Saniyeniz var arkadaşlar. Uf. Tam yine tam ortadan vurdum. <laughs> Puanı geçmek için bir puan kaldı. Ve <laughs> bir ondan daha. 2 hakkım kaldı.
Hadi be, bunu tutturamadım. Bunu da ondan vurursam bu videoyu bitireceğim. Bir ondan daha. Evet arkadaşlar, bu videomuzu da bitirelim. Benim içimdeki cevher ortaya çıktı. Evet arkadaşlar, lütfen like atın, yorum atın ve abone olmayı unutmayın.